Ne yapalım abi? Uçak gidiyor.
Sen kızı. Sen gel bakalım anne gidiyor. Ya sen de.
Bu arabayı
Hiç böyle bir şans
Hiç kimse boş yoksa beni sevmem. Yok boş gelen. Ana. Ne? Haberin var.
Askerler sıraya dursun.
Ortaya çık, ortaya çık, şöyle sıraya durun.
Hadi ya. Hadi geri gel. Ya şuraya gel.
Mahir hocam dua ediyor.
Ya gözlükleri takan ben ya. Gözlük valla.
Ne var onda ya? Elbise gösteriyor.
Ne demek bilmiyorum.
Elbise ve iş elbise olmazdı ya.
Abi ben en son şey ağlayıverdum. En son
Ağlama ya, yapma şöyle şeyleri. Yapma ya. Duygusal an yaşama.
İnsanı kızdım da.
Kızdırmayın beni.
Hadi dur bakalım.
Ne mutlu ya Rabbi, şükürler olsun ya.
Hepsi aynı yere gidiyor bak ne güzel.
Oğlum. Asker.
Veysel. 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 Veysel.
Hey.
Veysel tamam Veysel.
Pastacı. Fazla üzerine giderseniz adam bırakmaz. Fazla üzerine gitmeyin ha. Adam şeysini alsın. Akçakoca'ya fındık toplama gidiyorsunuz ya. Ne üzülüyorsunuz siz uşakla? Ha. Tabii. Askerlik 12'ye düşüyor zaten.
Oradan gel.
Yok on ya. Gözü koy Almancı.
Ağlamaz. Ağlamaz.
Ağlamayın, babalarınızı üzmeyin lan. Askerler.
Abi, Mahir Hocam.
Değerli kardeşlerim, bacılarım, abilerim, komşularım, bizim İstiklal Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda vatanımızı, devletimizi, dinimizi, ezanımızı, camimizi müdafaa ederken askerimiz şehit oluyor. Şehit olmadan önce öyle bir yara alıyor ki kurşun yarası, bir taraftan onu çıkartırken öbür taraftan yanındaki Mehmetçiğe diyor, öleceğini, şehit olacağını anlıyor. Al bu kurşunu benim geride kalan evladıma ver. Eğer bu memleketin için, din için, vatan için, iman için, ezan için, bayrak için, eğer o da vatan için şehit olmazsa ona hakkımı helal etmem diyor. Şimdi biz bu kardeşlerimizi böyle bir göreve gönderiyoruz. Evet, üzgünüz de bizim adetlerimizde, dinimizde, geleneklerimizde 3 tane kurban vardır. Bunlardan birincisi Hazreti İbrahim'e oğlunu kurban etmesini veren Cenab-ı Hakk'ın emrettiği kurbandır. Ona kına yakılır. Niye? Kurbanlık hayvana Allah'a emanet edildiği için, Allah'a gönderildiği için. İkinci bir kurbanımız vardır, kız evlatlarımızdır. Namusuyla, edebiyle, haysiyetiyle, şerefiyle onu evlendiririz. Evden çıkarken ellerine kına yakarız. Niye? Kocasına ve kocası evine bu kurban olmuştur diye. En önemli kurbanlarımızdan bir tanesi de bu gençlerimizdir. Mehmetçiğimizdir. Peygamber Efendimizin ismini temsil eden askerlerimizdir. Onlara da biz giderken geleneklerimizde, belki bu çevrede yok ama onların ellerine de saçlarına da kına yakarız. Annesi de saçını okşar. Evladım, seni vatana emanet ediyorum, seni vatana kurban ettim diye. İşte bu gençlerimiz bizim namusumuzu, imanımızı, bayrağımızı, dinimizi, her şeyimizi korumaya gidiyorlar. Yatağımızda rahat yatarsak onların sayesinde yatacağız.
Onlara Allah hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Hepimiz üzgünüz. Konuşacak halde değilim. Gerçekten ben de çok üzgünüm. Ama hoca efendiler yokmuş. İnşaattan geldim. Bu kıyafette bu olmazdı ama kısa bir dua yapalım. Arkadaşlarımızı uğurlayalım. Onlara hayırlı yolculuklar derken Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahillezî cealna minen nasihin vel murşidînel müslimin ve efhemena min ulumil ulemâ'ir râsihîne vel muhlisin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ekmelil kerim ve hatimin nebiyyin ve imamil muttaqin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etbaihi ve muhibbihi ecmaine ya mu'in. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Hadi yolunuz açık olsun.
Yok hacı dayı nasılsın?
Resimleri doldurdum, doldurdum be.
Doldurmadım.
Doldurdum.
Benim uşak da gidiyor, ne yapalım? İyi misin?
Allah'a şükür olsun.
Üzgün müsün?
Çok şükür Allah'a.
Ya şükür de gene üzülüyor adam ya vallahi.
İnşallah, inşallah.
Ben mahsus gözlük takıyorum, gözlerim görmesin hadi. Sağda veren bir gözlük.
Kafa yerde yok.
Vallahi.
Aa yok.
Olur olur. Ah benim hacı dayım ah. Genç olacaktın şimdi sen.
Senin işin boş oğlum be.
Vallahi boş olmuyor.
Hakkınızı helal
Başı başı yok. Ben vedalaşmadım kamera çekerken.
Vallahi bir hal bırakmadı ki sokakta ağladı ağladı.
Arkadaşlara hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Biraz konuşma yapacağım.
O yap. Yok ben şeyi çekmek için, Nail abi çekmek için.
Al bakalım.
Sen geç.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hayırlı görevler.
Yani illa kendine ait özel bir şey.
Ben de gelen misin?
Nail Açıksöz askerlerle vedalaşıyor, helallaşıyor.
Vedalaşıyor. Hı.
Şu an çok bir duyguseli var.
Evet.
Ama her şey olup geçecek.
Hadi bir el salla da tamam bu iş. Hadi. Hadi hayırlı yolculuklar arkadaşlar.
Hadi alkış.
Allah'a emanet olun. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım oğlum.
Yani finishing muhteşem oldu yani.
Allah'a emanet
ol.
Hadi güle güle.
Teşekkürler hacı.
Tamam gelme.
Ha tamam.
Kimse ağlamasın lan. Sakla.
Başlamadık kamera yüzünden be. Hadi.
Dur bakalım.